Dostun var mı gerçek anlamda?
Çok var. Çok var, olmaz mı? En yakını e, sevgili eşiniz bir kere.
Evet evet, yani onu zaten saymıyorum.
O var. Ya çok var dostum. Yani dost
Böyle yani anlaşıldığını, bir rekabet alanında olmayıp eşlikçi olduğuna inandığın insanlar var mı? Daha doğru soru galiba.
var. Var. Hem de kendi mesleğimden de var aslında. Hem de kendi mesleğinde aynı benim gibi iddialı olan çok yakın dostlarım var. İyi anlaşabildiğim, e, hiç egoları olmayan, beni iyi anlayabilen, yanlış yaptığım zaman benim yanlışlarımı bana söyleyen.
Egoları mı yok yoksa senin hayata baktığın yerden o ego mu değil? Başkasına belki ego.
Tabii ki canım, bir egoları elbette herkesin kendine göre vardır. O ego dediğimiz şey de hani ne kadar seviyede tuttuğunla alakalı ya.
Evet. Evet.
Yani elbette öyle bir şey vardır. Ee, ama benim için en değerli şey galiba e, hayatta her attığım adımda arkamda hep birilerinin olduğunu bilmek, doğru ya da yanlış, yanlış bir şey yaptığım zaman beni uyaracak birilerinin olduğunu bilmek ya da doğru bir şey yaptığımda e, arkadan beni itekleyen birilerinin olduğunu bilmek büyük bir konfor bir kere bu yani lüksün de ötesinde bir şey yaşamak için insanı böyle e, ileriye götüren, ne bileyim insanı daha mutlu eden bir şey galiba bu.